Without you.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir PUBG videosu ile karşınızdayım. Bir tane mod vardı. Şöyle araçları patlatıyoruz bir şeyler, tam bilmiyorum o modu da. Böyle bir mod varmış gençler. İşte hiç oynamadım. Bir gördüm, deneyeyim dedim. Bakalım nasıl bir modmuş. Benimle vs atmak isteyenler aşağıda belirtebilir arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Evet. Bize galiba M249 verecek. Ben öyle seçtim. Şu an atlar gözüküyor. Aynen. Ben tarayacağım. Şunu değiştirelim.
Go! Let's crush them!
Bizim adam gitmiyor. Ha, gidiyor. Evet. Abi adama bak.
Fire on this target!
Uçuyor adam, uçuyor. Onu patlatırız ya, gitsene. Yok, bu adam biraz sıkıntı da.
We've taken the lead.
Geliyor. Korkuyorum.
Target locked down.
Hayır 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 hayır. Ya ama ya böyle de olmaz ki.
We've taken the lead.
Ne alalım ya. Düzgün süreceksin abi arabayı. Oo oo oo.
Fire on this target.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Oğlum ölüyorum lan.
Target locked down.
Ben de süremiyorum araba. Lan yavaş lan, yavaş.
Fire on this target.
Yavaş ya, yavaş. Nasıl oynuyorsunuz kardeşim, yavaş ya. Bana araba vermiyor. Bas hadi bas hadi.
We've lost our lead.
Bak düzgün sür arabayı hadi ne olur. Hadi gözünü seveyim, düzgün sür ya.
Target locked down. Fire on this target. Target locked down.
Ya sürsene adamlara ya.
Target locked down. Fire on this target. We've taken the lead.
Ya ama böyle olmaz.
We've taken the lead. We're the opponent.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
<laughs> Burada araba desenleri de oluyormuş ya. Güzel. Bir de benim bir tane araba desenim olmadı.
Target locked down.
Evet evet evet. Bak şöyle olacaksın ya. Onlara odaklayacaksın. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Bu kadar basit. Bak aldık ama asist yaptılar. Asist ya, bu ne ya? Böyle de olmaz ki ya. Siz çalacaksanız.
Fire on this target. Fire on this target.
<gasps>
Target locked down.
Al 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 al. Tara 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 tara. Öndekini tara. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Ya. Ben anlamadım ne yapacağım ya. Bizim adam da çok değişik ya.
We've lost our lead.
Abi sen nereye sürüyorsun Allah aşkına ya? Sinirim bozuldu. Şuraya bak. Size tekrar söylüyorum. Oynayacaksanız bu oyunu arkadaşlarınızla oynayın.
Fire on this target.
Gördüğünüz üzere ben arkadaşımla... Oha asist ya. Böyle de olmaz ama asist asist yani sömürdünüz bizi. Kardeş sen de düzgün sür ya.
Target locked down. Fire on this. We've taken the lead.
Heh. Şöyle bir killimizi alalım ya. Sürekli kill çalıyorsunuz ne ya? Ne yapıyorsun kardeş?
We've taken the lead.
Asist mi? Asist evet. Onu alalım. Koruma buradan çıkma kardeşim.
Fire on this target. Target locked down. We've lost our lead.
Ya. Adamlar nasıl oynuyor, biz nasıl oynuyoruz? Şuraya bak ya.
We've taken the lead. Fire on this target. We've taken the lead.
Ya ama bu da olmaz ki ya. Biraz da bize verin kardeşim şu killleri ya.
Reloading.
Gel.
Target locked down. Target locked down.
Ya kardeşim ne yapıyorsun ya? Bir çık şuradan.
Target locked down.
Onlar canlarını fullediler. Ay nereye, ne oluyor?
We've taken the lead. Target locked down. Target locked down. Target locked down. Target locked down. We've lost our lead.
Abi.
To win it. Fight harder.
Ben ne yapacağım bilmiyorum yani. MGL alalım yani, ne yapalım? Sür kardeş sür.
We've taken the lead. Fire on this target.
Ya ne yapıyorsun ya? Allah Allah, sinirim bozuldu ya.
Fire on this target. We've taken the lead.
Arkadaşlar şu an aşırı şey, yani biraz bu ses kısmam lazım. Aşırı ses var. Biraz size fazla gelmesin. Şu an biz 18-16 yeniyoruz. Abi salmayın ya bu maçı. Onları alacağız. Onu alacağız kardeş. Aferin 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 hadi. Oyun sonu böyle yap ya. Aferin ya. Oyun sonu mu illaki yapacaksınız bunları ya? Kardeşim ya of. 19-19 hayır, hayatta veremeyiz bu maçı. Hayatta. İşte bu. İşte budur. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için aşağıdan kanalıma like ve abone atmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? 10 asistim var Allah aşkına ya. 10 asist ne demek ya? Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.